Ben Taha. Bugün yanımda <laughs> en iyi arkadaşım var. Merhaba Ömer.
Merhaba.
Evet, Ömer'le bugün Minecraft Survival oynayacağız. Ee, yeni doğum günü hediyesi olarak bana tablet aldılar ve ilk defa tabletten video çekeceğim.
Çok kıskandım.
İlk <laughs> Evet, hemen başlayalım. Modlu Survival çekmeyi çok isterdim ama
Olmuyor.
olmuyor. Evet, çekim, çekemiyorum. Hemen ilk başta ee, crafting table yapacağım. Sonra ee, balta yapacağım. Kazma yapacağım. Ve sonra da taş toplayıp ev yapacağım.
Oha.
<laughs> Niye o, niye o dedin ki? <laughs> Niye o dedin ki? Evet, ee, yeter mi bu?
Çok odun al.
Bir dakika, nasıl yapılıyor?
Ne?
Tab bir, bir şeyden de. Heh, tamam. Bir dakika lan. Crafting table böyle yapılmıyor muydu?
Yanlış.
Tamam. Hı. Tamam. Crafting table aldım.
Aa.
Tamam.
Çok iyi.
Ee, şimdi odun yap yapamıyorum odun. Şimdi biraz daha ağaç kıralım. Bir dakika, ekran şeyini açayım biraz. Ha, oh tamam, şöyle iyi.
Çok yavaş kırıyorsun ya.
Balta yok o yüzden. Elimle kırıyorum.
Sen balta olsa bile ne oynarsın? <laughs>
<laughs> Ne alakası var şimdi? Tamam.
Her türlü noob.
Tamam. Sopa alalım. İlk. Sonra yok. Kılıç değil. Balta. Yine mi yapamıyoruz balta anasını satayım?
Balta nasıl yapıyor?
Ee, balta. Şunu koy, şunu koy. Ee, sonra şöyleydi değil mi?
Heh, o kürek. O ne?
Balta.
Ne yapıyor ya?
Bir dakika, şunu da şey yap. Çevirmem lazım. Şunu. Heh, tamam. Şimdi yapabileceğiz işte. Al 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 al. Evet, şimdi ee, şöyle
on üç tane koydun.
balta. Heh, tamam.
Oha.
Balta yapalım. Yaptık baltamızı. Şunları da geri alalım.
Şunları birleştir, tamam. Tamamdır. Baltamızı yaptık. Şimdi rahat rahat hızlıca kırabiliriz.
Altta Taha balta yazdı.
Nerede lan?
Ağaçların bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum.
Bazı ağaçlar büyük, bazı ağaçlar büyük değil. Bazıları bir şey, bazıları da böyle dört altı blok oluyor. Tamamdır. Ee, bunlar yeter herhalde.
Yetmez yetmez.
Değil mi? Kazma yapalım şimdi. Yeter yeter. Kazma. Okey. Kazmayı da yaptım. Bir de kürek yapayım. Kürek kürek.
Küreği nereden alıyorsun ki?
Ee, ama şey yok. Al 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 al. Al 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 al. Okey. Sopa aldım dört tane. İyi. Tamam. Shovel yapalım. Onu da aldım. Tamam.
Şu an hiç kimse seni izlemiyordur.
Ki.
Herkes proları izliyordur. <laughs>
Bu ne? Şuradaki taşları alan ben. Bu ne lan? Bir dakika.
Ne yapıyorsun ya?
Bayağı taş toplayacağım.
Sen ev yapma, mağara yap daha iyi.
Harbi lan buraya mağara yapabiliriz. Yeraltı <laughs> evi gibi.
Evet, ben daha önce yaptım oynarken. Bayağı da iyi oldu.
O zaman bunlarla ta-, e, bu topladığımız taşlarla e, kılıç falan yapalım. Devam ki. E, bu taşlarla e, kılıç, kürek, e, kazma, balta falan yapalım. Bir de meşale bul yapabilirsek güzel olacak.
Bekle, mağara mı yapıyorsun?
Evet, buraya yapacağım evi.
Oğlum sen mağara mı yapıyorsun? İyi. Uçan ev yap.
Uçan ev mi?
Evet. Büyük bir şey ya. İlk önce.
Yalnız biz nereden gelmiştik buraya? Ha, buradan. Tamam.
Aha, hapsoldum.
Bir dakika.
Ve böyle karanlık bir yeri ben hiç göremiyorum. Ben olsam başkasının YouTube kanalında böyle bir karanlık yeri hiç izlemezdim.
Ne diyorsun Ömer? Boş yapma.
Hı?
Boş yapma.
Şuraya granit ne abi? Granit ilk defa görüyorum sanırım. Tamam, burası giriş olacak. Şöyle de kapatak. Çam odunu. Çam odunuyla kapattım. Şöyle. Tamam.
Bence normal yukarı ev yap.
Ama bu arada bir dakika, böyle giremeyeceğiz.
Sığmıyorsun, o kadar şişkosun. <laughs>
<laughs>
Aha bak sığmadın.
Akşamları orayı kapatırız. Ama bir dakika. Kapı nasıl yapılıyordu? Heh, şu. La üç tane değil ya. Bir tane alsam yeterdi. Neyse. Belki ileride işimize yarar. Tamamdır. Kapıyı...
İnşallah sığ.
La ben niye kapı yaptım ya?
Hakikaten.
Böyle yapsam daha iyi olacak.
O zaman da onu kırman gerekir.
Neyi atalım? Bir dakika. Şunu. Nerede lan? Bu değil pardon. Heh, bu. Alsana. He, alıyor, aldı sanırım şu an. Envantere bakayım. Ana on tane olmuş. Tamam, burayı da
Alttan birileri sana bir şey mi söylüyor?
kim?
Bilmiyorum buralarda.
Yo. Hayır. Yanlış mı koyduk? Evet, çok yanlış koyduk. Bir dakika lan, buraya yetmer miydi? Buraya yetmiyor. Yanlış koyduk, şöyle koyacaktık.
Sana uçan ev yapayım mı?
Hı, tamam. Hayır Ömer. Şimdi nasıl yapacağız?
Ben yaparım.
Yaratıcı modda değiliz şu an. Tamam. Şimdi bir de şey yapalım. Chest yapalım. Chest nasıl yapılıyordu abi? Böyle değil miydi chest?
Kest kest.
Heh, bu sandık. Okey, güzel. Evimiz bura olacak. Moblar gelmeden hemen girelim. Diyeceğim, niye giremiyorum?
Çok şişkosun. <laughs>
<laughs> Abi bura hiçbir bok gözükmüyor. Cidden. Neredeyim ben? Hmm, biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Bittik.
Abi bize şey lazım, kömür lazım değil.
Güneşi söndür.
Güneş söndür.
<laughs> Aya ateş et. <laughs>
Ha ha ha, bakalım. Bir kömür lazım. <laughs> Ömer gülmekten öldü şu an. <laughs> Gülmekten öldü. Bu ne? Tezgah. Aa, yeni bir şey gelmiş tezgah. Neyse bu bölüm bitsin, ben hallederim.
Ne oldu?
Bu on dakika olmuş zaten.
Tamam, tezgah iyi.
on dakika yeter. Ee, evet arkadaşlar, bir dahaki video görüşmek üzere. Arkadaşımla daha fazla Minecraft Survival video gelmesini istiyorsanız.
Yok, ben istemem. Yani annem izin verirse.
<laughs> Evet. Evet. <laughs> Donduk kaldık öyle.
Özür dilerim.
Ee... <laughs> Niye özür diliyorsun? <laughs> Niye özür diliyorsun? Evet, daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın. <laughs> ee, like atın.
Like atmayın. <laughs> Dislike.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.